Bir ayağım Menemen tarafında, bir ayağım Çiğli tarafında. Aydınlatmaları göster Özgür. Hem bu aydınlatmayı hem de şu aydınlatmayı bir gösterirsen. Burası aydınlığın olduğu yer Menemen, bu taraf Çiğli. Şimdi sizlere soruyorum. Bu hak mı, reva mı? Arkası adeta karanlık, dipsiz bir kuyu. Düşünebiliyor musunuz? Burada bir arkadaşımız zorunlu olarak yürüdüğünde başına bir şey gelse bunun hesabını kim verecek? Çiğli karanlığa mahkum değil. Gediz Elektrik yetkililerini göreve davet ediyorum. Arkadaşlar ışığı yakar mısınız? Işığı tekrar kapatalım. Bakın sadece sesimden <laughs> ibaret. Yakakent Mahallesi panorama evlerine giden yol üzerindeyiz. Bir otobüs, bir araç geçmediği sürece sadece cep telefonunuzun şarjı varsa bunun şarjındaki ışıkla gidebilirsiniz. Hem insanlarımızın hayati tehlikeleri söz konusu, karanlığın olduğu yerde her türlü infial olayları olabilir. Lütfen burayı hızlı bir şekilde aydınlatmanızı, görevinizi yapmanızı istiyoruz. Şu anda Katip Çelebi Üniversitesi kavşağındayız. Üniversiteden çıkan öğrenci arkadaşlarımız otobüs ve dolmuş kullanmak üzere bu karanlıktan geçiyorlar. Birazdan yürüyeceğim sekiz bin bir Taksim üç sokak ise belediyemizin İzban'ın arasındaki ana caddelerden biri olup adeta karanlığa mahkum. Bisiklet ışığında geliyor, görüyor musun? Aracın farıyla aydınlanan bir sokak. Öyle gösterebilirsin gözüktüğü üzere. Şu an buradaki aydınlatmaların hiçbiri yanmıyor Özgür. Şu anda Yeni Mahalle ile Balatçık sınırında bulunan hastane kavşağındayız. Hiçbir arkadaşımız on sekiz on dokuz aydır sürekli bu aydınlatmaları yakın dememize rağmen hiçbir şekilde yakılmadığı için güvende değil. Burada dükkan ışıklarına aldanmayın. Arkadaşımın videoda göstereceği üzere hiçbir aydınlatmanın yanmadığını sizlerle paylaşıyoruz.
Ya düşüyorduk, zor geldik yani. Yapsın bunu. Ayıp ya, böyle olmaz.
Ee, okul açıldığından beri, yani üniversite açıldığından beri karanlık.
Buranın karanlığını sona erdirmek için ha. Aha bak. Al. Karşıyaka İlçe Başkanımız da geldi.
Başkan geldi.
Videonun böylesi olur. Bu doğaçlama bir video.
Gerçekten çok karanlık. Sanki terk edilmiş gibi. Nereye gitti belli olmayan bir yol. Acil aydınlatmaya ihtiyacımız var.
Evet. Arkamdan geçen arabaların far ışığıyla belki belli oluyorum. Son arabadan sonra sadece karanlıktan benim gibi esmer, yaz bir kişinin sesini duyuyor olacaksınız. Korkmayın, ben buradayım. Bu bir deniz mi, vatandaş mı? Evet, yanımda getirdiğim arkadaşı bile şu aşamada göremedim. Bu da bir ilktir herhalde. Sağ olun yani, teşekkürler.